Gözlerinizin sadece görme işlevine sahip olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Bu küçük yuvarlakların içinde keşfedilecek çok şey var. Hadi katmanlarını birlikte inceleyelim. Sklera, koroid ve retina. İlk olarak sklera ile başlayalım. Bu gözünüzün sert, beyaz dış tabakasıdır. İç kısımları korur ve gözün şeklini muhafaza etmesine yardımcı olur. Ön kısımda incelir ve kıvrılarak korneayı oluşturur. Kornea, ışığın ilk çarptığı ve büküldüğü yerdir. Sırada koroid var. Skleranın hemen altında yer alan bu tabaka, gözünüzü besleyen kan damarlarıyla doludur. Ayrıca aşırı ışığı emen ve yansımaları önleyen pigmentlere sahiptir. Koroid, gözünüzün renkli kısmı olan irisi ve ışığı retinaya odaklayan lensi oluşturmak üzere uzar. Son olarak retinaya geliyoruz. Bu iç tabaka fotoreseptörlerle doludur. Bunlar, loş ışık için çubuklar ve renkli görme için konilerdir. Retina, görsel bilgileri optik sinir aracılığıyla beyninize gönderir ve her şey burada bir araya gelir. İşte karşınızda sklera, koroid ve retina, dünyayı görmenizi sağlayan üçlü.